Cumhuriyet Halk Partisi Pamukkale İlçesi Belediye Başkan aday adayı Ahmet Divarcı, Pamukkale İlçesi sınırlarında yer alan mahallelerin temsilcileriyle yemekte bir araya geldi. Divarcı ve mahalle temsilcileri Denizli Makine Mühendisleri binasında bulunan lokalde akşam yemeği yediler. Sadece aday adaylığını koyduğu Pamukkale ilçesindeki mahalle temsilcileriyle birlikteydi. CHP Pamukkale İlçesi Belediye Başkan aday adayı Ahmet Divarcı çıktığı bu yolda mahallelerin önemli olduğunu ve ilk onlarla bir araya geldiklerini belirtti.
Teşekkür ederim.
Bu gece hep beraber bir aile şeklinde bir yemek düzenleniyor.
Evet, mahalle temsilcilerimizle bir yemek yemek istiyorum. Hem eksik kalanlara hem küçük bir projemizden bir parça hem de bu Denizli Belediyesi'nin Pamukkale ilçesini kazanmanın yolu bu arkadaşlarımız. Anahtar bunlar. Bu anahtardan biraz birkaç tüyo vereceğiz. 24 Kasım'da eğilim yoklaması var biliyorsunuz. Eğilim yoklamasında bizi tanımalarını istemek için böyle bir şey düzenledik. Bir yemek düzenledik.
Peki nasıl geçiyor süreç?
Süreç çok hızlı geçiyor. Hele bu 24'üne kadar geçen sürede artık daha da hızlı geçecek. Üyelere ulaşabildiğimiz kadar ulaşacağız. Projelerimizi tam anlatmamakla beraber bugün az buçuk sorunları göstereceğiz ve sorunların çözümünün bizim ekibimizde ve bende olduğunu en azından anlatmaya çalışacağız.
Şöyle diyebilir miyiz? Yapabileceklerimizi göstereceğiz ama yapacaklarımızı söylemeyeceğiz.
Onlardan da hafif hafif vereceğiz bir şeyler tabii, söyleyeceğiz yani. Buradaki partilerime güven verme adına bir şeyler söyleyeceğiz.